Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün videoyu ben, ben açtım. Bugün de bir değişiklik yapalım dedik. Bugün Club Roblox oynuyoruz arkadaşlar.
Evet, bugün Club Roblox oynuyoruz. Beraber evimizi kurduk. Şimdi size önce evi göstereceğiz. Göstereceğiz. Türkçe ve efsanedir. Bunu eski takipçilerim çok iyi bilirler. Esma, senin odandan mı başlayalım?
Olur.
Tamam, hadi senin odana gidelim.
Evet arkadaşlar, burası benim odam.
Arkadaşlar burayı Esma'ya yaptık. Şöyle bir oda. Mimarlık e, çok iyi yaparım. <laughs> Burayı ben yapmadım ama. <laughs> Burası Esma'nın ebeveyn banyolu bir odası. Şimdi benim odama geçelim. Burası çok fıs kaldı benim odamın yanında. <laughs> Aslında benim odam da çok iyi değil. Öylesine yapılmış bir oda gibi. Şöyle ne deniyordu buna? Ee, yürüteç.
Şey,
<laughs>
koşma.
Koşma şeysi arkadaşlar. Esma'nın ağzından bu neydi diyorum, koşma şeysi diyor. Allah'ım ya Rabbim, fakirliğin de bu kadarı. Burada hemen şu kahverengi şeysinin arkasında. <laughs> Of, biz konuşana kadar. Burada da yatağım ve çalışma masam var. Çok çocuksu durabilir ama yani bu şekilde. Ee, masam ve yatağım bu şekilde. Minik bir led lambam var. Orada ne var? Ha, ışıkmış, tamam. Bir de rafım var. Esma, alt kata mı iniyoruz?
İnelim.
Hadi inelim aşağı.
Eyvah.
Bu arada bu oyunu pek sevmeseniz de ben yine çekiyorum. <laughs> Şurada bir tane şu anlık misafir odamız var. Aslında burası benim odamdı. Buradan vazgeçtim. Neredesin? Ha, Esma <laughs> tuvaletteymiş.
Tuvaletteyim.
Pardon. Geç içeri, kapat kapıyı. Allah Allah. Kapı açık, tuvalete mi girilir? Bir şey diyeceğim.
Ay, sesim kısıldı.
Aferin sana. Şimdi büyük başarı. Burası kocaman mı kocaman. Benim odamdan da büyük mutfağımız. Tezgahlarda koşuyoruz böyle. Bu şekilde masa. <laughs> Masa vay canına. Oo, çok zekiyim. Havuz. Ne kadar güzel ya. Böyle tanıtıyorum, yoksa bilmiyorlardı. Şezlonglar. Burada at şeysi. Ben atmayayım da buradan zıplayacağım.
At şeysi.
Ya biz niye her şeye şey diyoruz?
Şey değil, şeysi diyor.
Bu ne bu? Ben bunu at atlama at atlama şeysi. <laughs> Aman işte neyse ne, adını bilen yazsın yorumlara. Buradan böyle atlar geliyor geliyor böyle atlıyorlar diye biliyorum.
Boş ver, sen böyle geç.
Bu niye benim bahçemde var?
Bilmiyorum.
Kendi kendime çok kötü şey demişim şu an. Havai fişek atıyorsunuz buradan, böyle uçuyor. Sonra şezlonglar. Bahçenin yarısı şezlong zaten arkadaş. Bu da top, bir tane vuruyorum uçuyor böyle. Esma geç karşıma, futbol oynayalım.
Tamam. Bekle.
Futbol çok güzeldi arkadaşlar. Gerçek hayatta da oynarım. <laughs> Tutsana at.
Nerede?
Atamıyorsun ki. Bak ben atamadım şu an. Çocuğum top.
Evet.
Top bende gözükmüyor ya.
Bu kadar futbol yeter. Esma gel. Burası da şöyle yemek yemek için bir yer ve ben yemek yeneceklerin üzerine bastım. Allah'ım çarpılacağım şimdi ya. Gel Esma. Burası da bizim namı değer salonumuz. Çok mükemmeldir kendileri. Görüyorsunuz. Şurası da Esma'nın yatağı.
Ya. <laughs>
Burayı Esma'ya özel ayarladım.
Arkadaşlar bana kötü şeyler demeye çalışıyor.
Şu... Yok ya, şakasına söylemiştim. Neyse, şimdi ne yapalım? Çocuklarımız, çocuğumuz var mıydı bizim?
Benim yok.
Benim var mıydı?
Sen almaya gitmiştin ya.
Arkadaşlar burada çocukları leylekler getiriyor bu oyunda. Çocuğu marketten alıyorsunuz. Ciddiyim ya. Bir şey diyeceğim, ben bebeğimi bulamıyorum. Ben nasıl bir anne anneyim?
Sen nasıl bir anasın?
Ha, bugün e, arkadaşlar konuşamıyorum. Çocuk yok.
Tövbe yarabbim.
<laughs> He, en son yatırmıştım. Aa, çocuğu sildim galiba. Ay ağlayacağım. Tipe bakın. Garfield gibi oldu çocuğum.
Dur merak ettim.
Gel, neredesin?
Neredesin?
<laughs> Bu videoda biz güle güle öldük. Bak.
Çok tatlı.
Evet, çocuğumuz aç. Her zamanki gibi. Elma yesin.
Çocuklar niye acıkıyor? Ben de acıkıyorum.
Çocuğun daha dişi çıkmamış arkadaşlar. Kocaman kırmızı elmayı bir yudumda, bir yudumda. Ay bugün Türkçe yok bizde. Bu arada şu anda bende dört bin birikmiş.
Ay nimetlerin
Esma kaç paran var? <laughs> Nimetlerin içine girdim diyor.
yedi yüz yedi yüz elli
<laughs> Nimetlerin içine girdim.
yedi yüz elli iki.
yedi yüz elli iki mi? Ay fakir. Bende dört bin var şu an.
Lan ben kaç yıldır bu oyuna girmiyorum. Aslında yıl olmadı.
Aferin sana arkadaşım. Size kombinimi göstereceğim.
Benim kombinim de güzel lan.
Senin kombinin değil. Arkadaşlar şimdi size kombinimi göstereceğim. Çok güzel değil mi?
Gösterdin zaten.
Renk uyumları aşırı iyi.
Benim de iyi. <laughs>
Seninkine bakayım. Seninki gözükmüyor. Üzerinde el var.
El mi?
Evet bak el.
Ya!
Tövbe estağfurullah. Evet benimki aşırı iyi uyumlu oldu.
Bak benimki böyle.
Kahverengili böyle açık kahverengi, pembe böyle karma karışık bir kombin. Ama aşırı da güzel oldu. Evet bebeğimi burada soğukta bıraktım. Çocukcağız iki güne vallahi burada zatürre olur çıkar. Arkadaşlar iki saattir çocuğu alacağım diye böyle üzerine yatıyorum. Yazık ya.
Artık gene yaptın.
Gene yattım göstermek için.
Ben de üzerinden yürüyorum.
Çocuğumu boğdum. Aferin sana, ezdin bizi. Evet arkadaşlar çocuğumuzun odası şurası.
Neresi?
Burayı gördünüz zaten. Burayı daha çok güzel kurmadım. Üç kişilik yatak var. Ne oluyor kız? Yemin ederim kırk yıl içinde bir şey tutmuş gibi hohladın. Esma ev bakmaya gidelim mi?
Olur.
Arkadaşlar bu oyunda öyle bir şey var ki her gün her gün ev değiştiriyorsunuz.
Nasıl?
Şu <laughs> Nasıl diyor ya? Şuradaki parayla biriktiğinde istediğiniz eve alabiliyorsun.
Bir şey diyeceğim, ben paramı sana verebiliyor muyum?
Hayır. Keşke öyle bir şey olsa. Esma'nın tüm...
Topla topla.
Aa ben elime ne al... Aa.
O ne ya?
Tövbe estağfurullah. Ben niye şu an geyik oldum? Bu geyik miydi? Neydi bu?
Onu nasıl çıkartacaksın?
Böyle.
Evet, kolay.
Arkadaşlar buraya basıp kafanıza geyik olabiliyor. Çok gerekli bir şey. Aşırı gerekli. <laughs> Esma gel bunu kapak resmi yapacağım.
Nasıl oldu? <laughs>
Fotoğraf çekinelim.
Neredesin?
Evet biz fotoğrafımızı çekindik. Gördüğünüz gibi kapak resmi yapabilirsem yapacağım. Yani ev bu şekilde. Pek bir şey yok. Ha terası unuttuk.
Aa evet.
Niye hatırlatmıyorsun Esma? Çok ayıp.
Ben iki saattir oraya giriyorum.
Burası teras. Bu kadar. <laughs> E ben, ben geçen buradaydım zaten.
Aa ben buraya girdim. Burası ne?
Biz burada saklambaç oynadık.
Geçen mi?
Arkadaşlar şimdi evden çıktık.
Neredesin?
Diğer evlere bakmaya geleceğiz.
Neredesin?
Yeni evler gelmiş.
Aa kurabiyeli ev var.
Kurabiyeli. Bu şey zencefilli bilmem ne. Ginger diyor.
Kaç lira?
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Ya paramız yetmez. dört bin lira ne?
Aa bunun üzerine tıklıyoruz. Bir şey diyeceğim. Evin üzerine tıklayınca direkt aldım galiba ben şu an.
Aldın mı?
Evet. Evlerin paralı olma şeyi mi kalkmış?
Bir şey diyeceğim.
Konuşamıyorum.
<clears throat> Beraber gidelim.
Kus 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 hemen.
Ya ben nasıl geleceğim?
Aa bir dakika. Bir dakika arkadaşlar galiba eskiden parayla ev alıyordunuz. Şimdi vallahi tıklayınca giriliyor.
Bunu
Evi de kurabiliyorum. Paraya gerek yok.
ben de alacağım.
Arkadaşlar bakın. Çok güzel. De niye böyle?
E, öyle.
Niye üç tane bir ev var aynı yerde?
Belki
Bir alana iki bedava diye kampanyası mı var acaba? Ama her ev ka- konuşamıyorum. Her ev farklı galiba. Aa kankim merhaba. O da bana selam veriyor. Nasılsın? İyiyim ben de. Sağ ol. Gel fotoğraf çekinelim. Hop çok güzel.
güzel.
Neredesin?
Ben de ev aldım.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
<laughs>
Her ev farklı mı? Bakayım.
Aa bende de birkaç tane ev var.
Zeki. Esma ya, videonun ortasında olacak şey mi bu? Boğazını temizliyorsun. Bu neymiş? <gasps> Buna ne deniyordu? Kazak mıydı? Yok. Kazak ne alaka?
<laughs>
Kıyak. Kıyak mı?
Kadın.
Kayak, kayak, kıyak ne alaka? Kazık, kıyak, kazak. Gezdim hep. Allah'ım ya Rabbim. Ağlayacağım.
Arkadaşlar sesim çok kötü.
Esma'nın ses gitti. Artık ben konuşuyorum. Of çok iyi.
Ha bir şey söyleyeceğim.
Evet, dinliyorum.
Bizim evler tamamen artık kalkmış durumda.
Evet arkadaşlar, evler de bu şekilde.
Ben nasıl evden çıkacağım?
Bence evler parayla alınıyor.
O zaman niye
Diğer evlere bak. Ben tövbe estağfurullah uçuyorum. Ne?
pizzacıya gel?
Pizzacıya mı? Şu an hiç para biriktiremem Esma. Şu an benim daha önemli işlerim var.
Para biriktirmek için değil.
Ne için?
E bakma yerinde misin?
Ev bakma yerine gidiyorum.
Gel.
Evet. Diğer evler paralı mı?
Bence onlar da değil.
Bir şey diyeceğim. Çok güzel evler varmış ve ben bunları fark edememişim. Bir şey diyeceğim. Eğer paralı değilse biz bu büyük evi alabiliriz.
Al, aldı.
Ciddi misin? Aa, bir dakika, kalpten gidiyorum.
Ben bunu alacağım.
<laughs> Al. <laughs> Al, bana ne? Bir dakika.
Arkadaşlar çok güzel.
Bu yeni güncelleme aşılı, aşılı güzel.
Açılın. Açılın.
Tövbe yarabbim ya. Bakayım. Bugün konuşamıyoruz. Bugün konuşmama günümüz. Her videoda ben bir konuşamıyorum. Aa, evi aldık şu an. Bakın kaç katlı.
Kaç kat mı? <laughs>
Allah'ım sabır versen şu kıza.
Evi bedavaya düzenleyebiliyormuşuz. Aa, denesene.
Düzenleyebiliyor muyuz? Vallahi oluyor.
Oha! Zenginiz.
Arkadaşlar bu oyuna bir şey mi olmuş yoksa... Bir dakika bir dakika. <laughs> Ben en son bu evi alabilmek için
Oy.
mirasımı ortaya koyacaktım.
<laughs>
Yok. Aa, ciddi misin ya? Bir şey diyeceğim.
Ne?
Eşyalar da parasız.
Evet.
Bu oyunun para şeysi gitmiş. Ay yine şeysi.
Şeysi. <laughs>
Bu videoda şeysi de şeysi diye diye öldük. Arkadaşlar bebeğimiz şu an ağlıyor. Niye ağlıyor acaba?
Ağlasın.
Onu da bilmiyorum. Ağlasın derken sen nasıl bir canisin? Evet, mama verelim çocuğum sana hemen.
En cani. Ya bir şey söyleyeceğim. Bunu nasıl koyacağız?
Ev aşırı iyi. Ev çok iyi. Çocuğum seni şuraya bir bırakayım ben. Ne yaparsan yap. Heh.
Zeynep şunu düzenlesene.
Arkadaşlar Esma da kendine şatoyu aldı. O da şatoyu düzenliyor. Prenses Esma. Öyle YouTube kanalı açalım sana.
Lütfen.
Tıs diye gülüyor ya. Allah'ım ya. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Bedavaya ev de alabiliyormuşsunuz. Hemen Roblox'tan girebilirsiniz <laughs> oyuna.
Artık video izlemeden geçmez siz herhalde, o kadar izlediniz.
Bu arada buraya kadar izlediyseniz like atmayı unutmayın. Bakayım. on iki buçuk dakika olmuş.
Oh ben.
Şimdi bakıyorum buraya ne koyabilirim. Önce bir katları gezeyim. Kendime yatak odası bulayım.
<laughs>
Esma, Şirinlerin müziğini mi söyle? Bu videoda biz gülüyoruz. Evet çocuğum kaç kat aşağıda bırakıyorum ya.
Bakayım. Burası neymiş? Kocaman dolap. Aman dolap ne alaka? Ya bugün konuşamıyorum ben. Niye böyle oldu? Kim arkamdan beddua etti? Doğru söylesin. Bakayım. Küçük oda. Gayet güzel. Burayı hayvan odası yapacağım. Esma gel sana da bir tane oda yapayım. Yazık. Ne oldu? Aa, bir kat daha var. Ay, hangi birini yapayım ben ya? Esma.
Ne?
Bence iki katı sana yapayım, iki katı bana. <laughs> Esma'nın tipini görmeniz lazımdı.
Ben güzel ev yapamıyorum maalesef.
Esma'nın gözlerinden para çıktı bir anda.
<laughs>
Bu da banyolu bir oda. En üst kata bakalım.
Ya şunu koy.
Allah'ım kendi evini kendin düzenle.
Ya düzenliyorum ama olmuyor.
Burası neymiş? Minik. Burası çocuğun odası. Ay yok, çocuk buradan yapışır yere. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle en üst kata da çıkmıştım. Orayı büyük ihtimal e, ne yapabilirim? Çocuk odası yapabilirim. Esma gel bakalım benim evime.
Ne? Senin evine gelemem.
Of. Esma niye gelemiyorsun?
Şimdi iki saat arayacağız ya.
Arkadaşlar bu ev çok büyük ya. Ben bunu almayacağım galiba. Bu ev aşırı büyük. Ben bunun bir küçüğünü alayım. Tekrardan gidiyoruz. Bu video ev bakma videosuna döndü. Müteahhitler
Zeynep şunu koyar mısın lütfen?
hasbinallah. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi yeni evi almıştım. Onu gösteriyorum. Şöyle minik bir odası var. Geçelim. Burası kocaman. Şöyle bir bahçesi var ve bahçe aşırı büyük. Bakalım, bir salon kocaman. İki katlı bu ev galiba. Arkadaşlar bu ev bence bana gayet uygun. Şöyle bir kısmı var. Şöyle bir oda var. Büyük bir oda.
Oo.
Banyosuyla beraber. Bir de şöyle bir oda var. Bu oda da küçük. Esma bir gel bakalım evime.
Hı.
Nasılmış bak bakalım.
Tövbe yarabbim.
Evet arkadaşlar, Esma şu an T P attı geliyor.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Benim odamı ayarladın mı?
Onu soracağım işte sana.
Hı.
Gel bakayım çocuğum.
Geldim.
Sana bu odayı yapmayı planlıyorum.
Yalnız ben çocuk değilim <laughs> oyunda.
Sana bu odayı yapacağım. <laughs> Arkadaşlar.
O kadar büyük oda varken.
Gel gel tamam. Bak şimdi benimle gel. Ya bir gel hemen meraklı melahat gibi üst kata çıkma. Gel şuraya. Burası mutfak olsun diyorum.
Olur.
Gel. Şurası salon. Dev. Yukarı gel. Şimdi burayı da ne yapabilirim?
Ne?
Burayı ne yapabilirim?
Buralara boş eşyalar koy.
Boş eşyalar mı? Neyse buraya bir şey buluruz artık. Şurası benim odam. Ne yapayım, ev benim. Burası da çocuğumun odası.
E benim?
Senin odan aşağıdaki küçük oda.
Hayır Hayır.
<laughs> Şaka yapıyorum. Tamam tamam, bu oda senin olsun.
Nerede?
Ya dedim ya sana, şu benim odamın yanındaki. Git gez odanı çocuğum. Evet arkadaşlar.
Neyini gezeyim ya küçücük.
Küçücük diyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Burayı banyo yapacağım büyük ihtimal. Bakalım. Çocuğum yıkanmak istiyor. Banyo dedim ya, ağlıyor ya.
Yazık.
Evet, bu ev bize uygun mu? Başka evler bakayım mı?
Aa, başka evlere bak ya. Direkt bu ev.
Bir dakika, bu ev aklımızda kalsın. Bir de medium apartmana bakacağım. Aldım. Evet, gidiyorum.
Ya.
<laughs> Sesi çok iyiydi yalnız.
Ya.
Evet.
Ya.
Allah'ım sabır ver. Oo, burası çok iyi.
Aa.
Burada minik bir oda var. Burası Esma'nın odası.
Ya gidelim şu minik odada benim odam.
Tamam Es- Esma, orası senin odan.
Ya.
Şimdi yukarı geliyoruz. Burada bir teras var. Bu terasa bayılıyorum.
Burası benim odam.
He, hemen.
<laughs> Tamam, burası benim odam.
Aa, orası çocuğumun odası. Burası benim odam.
Ne?
Evet.
Burası senin odan mı? Tamam o zaman burası da benim odam.
Öf Esma, tam burası senin odan.
Aa.
Gel bakayım, neredesin?
Buradayım.
Neredesin? Orası değil senin odan, burası.
İyiymiş.
Burası senin odan çocuğum. Şimdi ne oldu?
Oha. Kocaman terası var.
Evet. Arkadaşlar o zaman bu evi seçtim.
Seç.
Allah'ım ya. Aa, burada şey var.
Ne var? Merak ettim kız.
Oda var.
<laughs>
Evet, burayı çocuğumun odası yapıyorum arkadaşlar, şurayı.
Nereye?
Küçücük yer. Hemen başlıyoruz. Esma konuşmayı keserse. Nereyi? Burayı. Kiminle? Tüm beş N bir K sorularını sordu. Şimdi buraya. Evet, bebek. Yap bakayım bir daha o sesi. Ay Esma, iğrençsin. Evet. Aa, çok tatlı. Çocuğum niye ağlıyorsun ya? Ben burada sana ne güzel cici cici odalar yapıyorum. Allah'ım ya Rabbim. Değişik değişik sesler çıkarıyor ya. Of, bu çok güzelmiş. Her şeyi alıyorum arkadaşlar. Sonuçta para ödenmiyor. Ne bulursam alıyorum. Bir de bir geliyormuş tüm param bitmiş falan. Allah'ım sabır ver. Güzelcecik yatağım. Esma, biraz yanıma yaklaşır mısın? Sesin gelmeyecek. Evet, bakıyorum. Niye hiçbir şey gözükmüyor şu an? Evet, şöyle ay şeklinde ışık galiba. Esma, niye saçma sapan danslar yapıyorsun? Arkadaşlar şu an Esma'yı görseniz var ya, ne rezil olurdun Esma.
Neyse. Bak kapıyı üzerime kapatmış. Aç kapıyı.
Ben senin evinde değilim.
Allah'ım yarabbim. Kapıyı üzerime kapatmış sonra gitmiş ya. Şöyle şunu da yatağa koyalım. Evet o da güzel oldu. Tamam sana bu kadar yeter çocuğum. Ya da dur. Ne oluyor Esma ya? Tövbe yarabbim. Aa çocuğum sen yat buraya. <laughs> Esma'nın psikoloji alt üst şu an vallahi saçma sapan hareketler yapmaya başladı. Arkadaşlar video yirmi dakika olmuş. Gördüğünüz gibi bu videoda ev seçtik. Diğer videomuzda da bu evin devamını düzenleriz değil mi Esma?
Evet.
Evet. Evet o zaman kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Esma'nın kanalında biliyorsunuz, ona da abone olmayı unutmayın. bin abone olmasına çok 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 fazla kaldı. <laughs> Onu azaltın. Evet o şekilde. O zaman görüşürüz.